Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü Türkçe dersimizde yine hızlı okuma çalışmalarına devam edeceğiz. Dördüncü hızlı okuma çalışmamız diğerlerinden biraz farklı. Bu kez kelimeleri okuyup cümleler oluşturuyoruz. Haydi bir deneme yapalım. İlk kelimemiz topla. Bir kelime daha eklendi. Bakla topla. Bir kelime daha eklendi. Berna bakla topla. Ve bir kelime daha eklendi. Berna beş bakla topla. Ve cümlemiz tamamlandı. Bakın sonuna da nokta kondu. Bugünkü hızlı okuma çalışmamız bu şekilde çocuklar. Önce bir kelime gelecek, sonra yanına bir kelime daha, sonra bir kelime daha, sonra bir kelime daha eklenerek bir cümle oluşturacağız. Her kelime farklı renk yazılmış. Böylece daha rahat okuyabilirsiniz. Hızlı okuma çalışmamız başlıyor. Haydi cümlelerimizi bir kez daha okuyalım. Hazır mıyız? Başlıyoruz.
Aferin çocuklar. Bugünkü hızlı okuma çalışmamız da bu kadar çocuklar. Bir sonraki çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.